Herkese merhabalar arkadaşlar. Paralel kenar sorumuz. Bu sorumuzda alan ABCD verilmiş ve bize taralı alan DELK alanı sorulmuş. Bakın arkadaşlar, DAB üçgeninde E orta noktası, yani BE kenar ortay. Aynı zamanda şunu bilmeliyiz. Paralel kenarda köşegenler birbirini iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla DB'nin orta noktası da K'dır. O zaman kenar ortayların kesiştiği L noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Bakın arkadaşlar, üçüncü kenar ortay doğrusunu da biz çizersek o da L'den geçer ve kenar ortaylar bir üçgenin alanını 6 eşit parçaya böler. Burası S, burası S ve bunların her biri S'tir. Toplam 6S olur mu? Aynı zamanda bu DAB üçgeni paralel kenarın alanı iki eşit parçaya böler. Burası 3S ve burası da 3S olmak üzere diğer tarafta 6S'tir. Paralel kenarının alanını topluyorum arkadaşlar. Toplam 12S. Bu da zaten 48 birim olarak bize verilmiş. Her iki tarafı 12'ye bölüp öncelikle S'i bulacağız. Yani S eşittir 48 bölü 12'den 4'tür. Ve taralı alan, yani alan DELK dediğimiz 2S, yani 2 çarpı 4'ten 8 birim olarak bulunur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.